Gitti canımın cananı, ay le canım, vay le canım, oy canım. Bıraktı beni yaralı, ay le canım, vay le canım, oy canım. Bıraktı beni yaralı, ay le canım, vay le canım, oy canım.
Yağmur yağınca ıssız kentin sokaklarına tek ses, tek hece ile seni tanıdım. Alfabede olan ama yasak harflerle sadece seni sevmek demek değilmiş. Senin için bedel ödeyerek durmadan adını sayıklayabilmek, seni sevmek, seni sevebilmekmiş. Şimdi bir bir yargılıyorum düşüncelerimi. Sensiz kokan eyalet mahkemelerinde. Hakim sen olduğundan aynı zamanda bu aşkın katili oldun. Müjdem olsun sana. Müebbete çarptırdın beni sensiz değil mi? Şimdi idama giden bu müebbetlik susuz aşığı izin ver de son kez, son kez adını haykırsın dünyaya. Seni seviyorum, seni seviyorum diye. Çıkmaz aklımdan geçen günler. Halbuki ne çok sevmiştim seni bir bilsen. Karadan daha kara, beyazdan daha beyaz. Resmin içine gizlesem seni. Ya tam beyaz bir sayfanın boşluğu, ya da tam kara bir kağıdın boşluğu. Senle doldurmak demek, sevmek. O yüzden işte bir tanem, tek hece, bir cümle, seni seviyorum. Rüyadan uyandığımda sen vardın. Kabusumda Azrail. Yaşarken yüreğimde sen vardın. Son nefesimde Azrail. Ne garip değil mi? Bir daha seni görememek. Sence hangisi olursun? Azrail'im mi, sevdiğim mi? Hangisi olursun?
İçimdeki volkan püskürüyor ateş gibi kelimeler. Acının merkezinden geliyor kalem ucuna sözlerim. İçimdeki yangını gözyaşına çeviriyor gözlerim. Ve şiir oluyor duygularımı yazınca kalemim. Bende kanıtlandı duyguların geçirdiği evrim. Evrim geçiren duygularımız dışa yansır. Bunun en çok görülen örneği gözyaşıdır. Değişimin son görüntüsü gözlerimize ulaşır. Yani gözyaşı özündeki ateşi içimizde kalır. Acıların ilk hali içimizi yakan bir yangındır. Dışa yansıyan her duygu değişime uğramıştır. Bu yüzden basite alırlar acımızın son halini. Tıpkı basite alarak işlediğimiz günahlar gibi.
Ben bu dertten ölür isem, aile canım, aile canım, oy canım.
Çünkü görmüyoruz günahların cehennemini. Her günah kendi ateşini gösterseydi, günah işlemeye kim cesaret edebilirdi? Bu şehirde sokak lambaları yandığında sadece onun sesini duyarsınız.
O yar kazsın mezarımı, aile canım, vay le canım, oy canım.
Can Bestekar, Aziz Can, Aziz Can. Şiirler mavili gökyüzünde, mavili gökyüzünde.
O yar kazsın mezarımı, aile canım, vay le canım.